Sana şimdi girdiğim kanalı göstereceğim. <laughs> Şurası askeriye. Bak askeriye burası. Şurada kadınların çamaşır yıkadığı bir alan vardı. Ee, hayal meyal onu hatırlıyorum. Burası yine aynı bu şekildeydi ama tabii e, taşların üzerinden yürürdük. Buralar gazinoydu. iki üç tane gazino vardı yan yana. Ee, böyle pedallı bisikletler falan olurdu. Onunla gezerdik burada. Suya girdiğimiz zamanlarda olmuştu burada. Daha temizdi. Aşağıda da giriyorduk. Göl gibiydi ama burayı taşla çevirmişler. Ee, bir ileride de baraj gibi böyle suyu tuttukları bir yer var. Kanala akan. Ee, orada da suya girdiğimiz zamanlar olmuştu. Bu haliyle tabii daha modern olmuş.